Merhaba arkadaşlar, ben Volga. Bugün İzmir Alsancak'a gidip 13. Cuma'dan Jason'la buluşacağım ve insanları korkutacağız. Daha doğrusu o korkutacak, ben de kameraya çekeceğim.
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech, you'll shake.
Evet arkadaşlar, elimizden geldiğince insanları korkutmaya çalıştık. Sizin de şaka fikirleriniz varsa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere.